Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Göcek'teyiz. Göcek'te şimdi bir günübirlik tekne turuna katılmaya gidiyoruz. Ee, bu videoda da size bu tekne turları ile ilgili fiyatları, işte nereleri geziyor hepsini anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi birazdan teknede görüşürüz. Evet, bu şekilde sıra sıra tekneler var. on gibi hareket ediyorlar. E, altı gibi bırakıyorlar yolcuları. Bizim teknemizin adı da Vira. Biz bu tekneyle yolculuk yapacağız. Saat on gibi hareket edecek. altı gibi de bizi tekrar bu alana bırakacak. Evet. Teknenin üstü bu şekilde. Gölgelik alan da böyle. Gayet keyifli duruyor. Şöyle geçebiliriz. İki kişi var. Ya da sona geçebiliriz. Şimdi bindik tekneye. Ee, yer seçiyoruz. Şurada arada bir boşluk kalsın. Şu ikisini alalım. Yerimizi seçtik arkadaşlar. Biraz daha erken gelmiş olduk. Şimdi biraz fotoğraf çekelim. <laughs> İlyas çeker diye düşünüyorum, değil mi İlyas?
Hı hı, hemen başlıyorum fotoğraf çekmeye.
Aşk olsun. Kalbimin şu an çıt sesi geldi mi sana?
Gelmedi.
Kırgın sesi, böyle çıt eden sesi.
Duymuyorum. Kalbini duymuyorum artık.
<laughs> Neyse, evet, şimdi birazdan hareket edecek. On buçuğa doğru hareket edecek daha doğrusu.
Ha, İçmeyelim ya.
Çok teşekkürler.
Çok sıcak ya. Çok naziksiniz. Çok sağ olun.
Çay ikramı geldi ama hava çok sıcak. Ee, hem size tekneyle ilgili bilgiler vereceğim. Hem güzergahla ilgili bilgiler vereceğim. Ama önce biraz dinleniyoruz. Şimdi e, herkes geldi. Yavaş yavaş tamamlanıyor teknedeki yolcular. On buçuk gibi hareket edeceğiz demiştim. Ee, şimdi nereleri göreceğiz onlardan bahsedeyim. Buradaki genel olarak tüm tekneler de aynı güzergahtan gidiyor. Başlangıç olarak e, Yassıca Adaları'ndan başlıyoruz. Ondan sonra Tersane Adası'nı ve Şeytanlı Adası'nı görüyoruz. Orada durmuyoruz. Ee, oradan aşağı doğru devam ediyoruz. Aşağıda Domuz Adası ve e, Merdivenli Adası'na tekrar duruyoruz. E, oralarda da yine yüzme molası veriyoruz. Oradan sonra da e, Bedri Rahmi Koyu'na gidiyoruz. Yine orada da bir e, yüzme molamız oluyor. Oradan sonra da tekrar e, Göcek Limanı'na, yani bulunduğumuz alana geri dönüyoruz. E, tüm teknelerin genelde e, çizdiği rota bu. Ya en baştan başlayıp yani bizim gibi bu rotayı yapıyorlar ya tam tersi yönden e, yoğunluğa göre bu rotayı yapıyorlar. E, aşağı yukarı fiyatlara gelirsek de sezon sezon değişiyor. E, biz Şu anda Haziran ayı sezonundan yararlandık. yüz elli liraya giriyoruz ama e, fiyatta pazarlık yapmanız gerekiyor. Yani kapıyı iki yüz liradan açıyorlar, biraz düşüyor. Eğer çift olarak ya da daha fazla kişi geldiyseniz yine indirim yapabiliyorlar. Ama Temmuz ve Ağustos e, bu tam sezon olduğu için çok da indirim şansınız olmuyor maalesef. E, genel olarak Göcek'teki tekne turu bu şekilde. Bunun dışında e, sadece bireysel olarak da tekne kiralayıp hani koylara gidebiliyorsunuz. Bunlar adalar, on iki adalar turu olarak geçiyor zaten. E, dediğim gibi farklı koylara da gidebiliyorsunuz. Şimdi biz birazdan kalkacağız. E, ben çok heyecanlıyım çünkü e, hiç güneyde böyle bir tura katılmamıştım. Umarım keyifli olur. Yukarısı şu an çok güneş olduğu için herkes aşağıda e, doğal olarak. Biraz dinlenme, kendine gelme. Sonra zaten e, çekimlerden de göreceksiniz. Çok güzel yerlerde yüzeceğiz. İlk koya geldik. Yassıcalar diye geçiyor. Diğer adı da Kaşık Adası'ymış. Zaten şurada tekneler var uzakta. Biz de e, uygun bir yerde duracağız ve denize giriş yapacağız. Siftah buradan. İlyas Teker'in gözlüklerini çekmek istiyorum.
Yağmur yağdı, güneş açtı.
<laughs> Evet, geldiğimizin sinyalini verdik. Su cam gibi. Yalnız çok güzel duruyor renkler. Evet. Ya cup cup cup.
Onun temel nedeni ne biliyor musun? Altındaki kaya.
Beyaz kaya ya da beyaz.
Ya da taş, beyaz taş.
Evet. Yer açın bize. Evet. İlk durağımız burası, geldik. Şahane gözüküyor gerçekten. Burada bir tane de kafeterya varmış. <laughs> Çok tatlı. Evet. İlyas Teker şu an <laughs> tam bir fok balığı. Arkadaşlar su çok güzeldi. Gerçekten. Zaten belli de oluyordur. Yüzdük biraz önce. Eğlendir bizi, hadi yüz bir bakayım.
Ha?
Yüz bakayım, eğlendir beni.
Şaklaban mıyım ben?
Evet.
Üst kısmı bayağı
Böyle bir koy. Arkadaşlar şimdi ilk koy bitti. Ee, Yassıca Adası'ydı burası. Kaşık Adası olarak da geçiyormuş. Gerçekten çok güzeldi suyu. Ee, şimdi ikinci durağa doğru gidiyoruz. Yine orada da yüzeceğiz. Bu sefer oradaki tekneler, yani tüm tekneler zaten e, sahilden giriş yok. Direkt atlayarak yüzeceğiz orada. Bilginiz olsun siz. Bakalım şimdi oradaki rotamız nasıl olacak.
Saat altıya kadar yüzeceğiz. Parmaklarımız buruşacak. Evet, şu ada Zeytinli Adası'ymış arkadaşlar. Bu arada e, Ahmet Nazif Zorlu'nun adasıymış burası. E, daha önceden Cem Uzan'a aitmiş. E, ihaleyle daha sonra Ahmet Nazif Zorlu'ya satılmış. Hemen bunun arkasında da e, Şeytanlı Adası var. O adada rivayete göre gündüzleri insanlar, geceleri şeytanlar yaşarmış. O yüzden öyle Şeytanlı Adası demişler ama burada e, önünde hemen Zeytinli Adası var. Bayağı da yeşillendirilmiş, güzelleştirilmiş bir ada. Elektrik su falan e, çektirmiş Ahmet Nazif Zorlu. Helikopter pistine kadar yaptırmış içine. Evet, ikinci durağımıza geldik ve bu ne? Cam resmen. Birazdan buraya atlayacağız. Arkadaşlar şimdi yemek saati. Gerçekten çeşitler inanılmaz fazla. Makarna, meze, salata, köfte, tavuk. İlyas Teker hemen yedi bile. <laughs> Lezzetli mi?
Gayet lezzetli.
O zaman afiyet olsun. E, yemeği Domuz Adası'nda yemişiz. Şimdi yeni bir durağa geldik. Burası da nefis gözüküyor. İnsanlar yüzmeye başladı bile ve hatta aa, <laughs> cıp bir gönüllü atladı bile. İlyas, hadi senden de öyle bir performans bekliyorum. <laughs> Kleopatra koyuna geldik. Ee, burası da diğerlerinden pek de farklı değil. Yine cam gibi bir deniz. Ee, burada şu an tekne var ama çok net gözükmüyor. Teknenin hemen şu arkasında e, şey var. Batık hamamı varmış. Ee, orası belki uca gidersem görebiliriz. Eskiden hamammış. Yani şimdi birazdan tekrar burada da yüzeceğiz. Buradan sonra bir koy kaldı. Ondan sonra dönüş. Hamamın olduğu alanda burası. Buradan daha net gözüküyor. Su gerçekten akvaryum gibi. Buradan da kıyıya çıkıyorlar. İsteyen yine atlıyor. Şimdi en son durağa Bedri Rahmi Koyu'na geldik. Ee, buraya ressam Bedri Rahmi buradaki kayaya bir balık resmi çizmiş. Buradaki balık resmi. Daha sonra da bu koya kendisinin ismi verilmiş. Bizim teknemizi görüyorsunuz, Vira. Ee, burada da denize giriliyor ama ben artık gerçekten yoruldum.
Burada muhtemelen ben denize girmeyeceğim. Biz Göcek'ten e, yaptık bu turu. on iki Adalar turu olarak geçiyor. E, fiyatları zaten videonun başına da söylemiştim. Sezon olarak değişiyor yani. Haziran ayı, Temmuz ayı, Ağustos ayı her ay kendi içerisinde değişiyor. E, ama konuşursanız indirim yapıyorlar. Çok güzel yemekleri var bu arada. Onu kesinlikle söylemek istiyorum. Yemekler çok lezzetliydi. Onun dışında buradaki e, Kezban abla ve Ali Kaptan gerçekten çok ilgililerdi. Çok tatlı insanlardı. Şimdi son koyumuz e, Bedri Rahmi koyunu da bitirdik. Bayağı keyifli bir yolculuk oldu. Beş tane durakta mola verdik, yüzdük. Hatta öyle bir yüzdük ki benim artık parmaklarımın ucu uyuştu. E, bu koyda e, sanatçı ressam Bedri Rahmi'nin kayaya çizdiği bir balık resmi var. E, onu gördük. Onu zaten detaylı çekmiştim, izleyeceksiniz. Onun dışında ben bu turu çok sevdim. Ee, çok keyifli bir aile işletmesi baktığınızda. Eşi, e, Ali Kaptan ve eşi çocuklarıyla birlikte işletiyorlar. Hatta çocuklarından bir tanesi hemen burada. <laughs> ee, diğeri de arkamda. <laughs> ee, çok keyifli oldu bizim için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.